Mimar Sinan Mahallesi sakinleri olarak mahallemize zaten çok memnunuz. Özellikle Büyükşehir Belediye Başkanımız olsun, Efeler Belediye Başkanımız olsun. Çok ilgililer yani, ben memnunum.
Burada yaşayanlardan da, temizliğinden de, insanlarından da, ilgi ve alakalarından da gayet memnunum.
Taleplerimizi şöyle, şu anda Mimar Sinan güzel mahallemiz. Herhangi bir sıkıntımız yok yani.
Düşünüyorum gerçekten hiçbir sıkıntı bulamıyoruz. Yani temiz bir mahalle, nezih, güzel. Zaten hani insanlar da herkes çalıştığı için ekonomik olarak bilinçli zaten herkes.
Mimar Sinan Mahallesi olarak Aydın'ın en nezih, en güzel bir mahalle olmasına kaynaklı bu tarafta bir sorun olmaz, bir sıkıntı da olmaz. Trafik sorunumuz olmuyor, yerleşim sorunumuz olmuyor.
Ben bu mahallede 4 yıldır çalışmaya başladım. Yani mahallede benim gördüğüm kadarıyla insanları temiz, çevresi temiz, yapılan her şey muhteşem.
Bizler gerek Aydın Büyükşehir Belediyesi, gerek Efeler Belediye'miz ile iyi diyaloglar içerisinde koordineli bir şekilde çalışıyoruz. Bu anlamda herhangi bir sorun yaşamıyoruz. Sizlerin de bildiği gibi ayrıca yakın zamanda mahallemize yeni bir soluk getiren Mimar Sinan Parkımız açıldı. Birçok sosyal faaliyet alanı içinde barındıran parkımız mahalle sakinlerimiz tarafından da çok beğenildi. Bu vesileyle hizmetlerinden dolayı Aydın Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Özlem Çerçioğlu Hanımefendi'ye ve ekibine çok teşekkür ediyoruz ve bu hizmetlerinin devamını istiyoruz.